O göremiyorsunuz belki elmanın ama görüyormuş gibi siz onlara yine başka o renkleri katabilirsiniz. Atıyorum burada bak, şuralarda belki daha çok sarı var bak. Hissediyor değil mi Deniz? Okey. Bunun gibi şu diplerde yine daha koyu yaprağın uçları kurumuş. Hafif basarak bak oraları. Gördünüz mü? Çünkü belirli halden veya Antalya'dan gelene kadar o yapraklar orada kurumuş gibi görülür. Ve en sonunda altına ne yapıyorsun? Gölgesi bak. Hemen şuralardan kurtarıyorsunuz. Gri şeklinde bak. Onun gölgesi yapıyor. Peki öbürkünü şöyle bir çekeyim bakayım. Aferin. Aferin. Güzel. Haydi Eros sizde yani.
Hocam o elmada iki tane elma var.
Sizde. O sarı elmayı oradan arkadan doğru öyle bir kompozisyona yerleştirmiş. Öyle görmeye çalışmış arkadaşımız yani. Evet. Bak orada tahtada güzelce anlatmışız. Evet. Güzel. Evet, sen de çok sala kalem çalışma. Biraz detayları dostum. Biraz detaylara girin. Şöyle hani dokusal olarak. Mesela Deniz Hanım'kine bakacağım şimdi ben. Aferin. Bakayım. Deniz, evet. Deniz anlat bakayım bir kızım bak.
Neyi anlatayım?
Deniz'in kompozisyonu nasıl oluşturdun? Aferin.
Büyükleri arkaya koydum. Daha sonra küçükleri öne koydum.
Evet, evet.
Gölgelerini yansıttım.
Aferin, aferin. Deniz şimdi Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nin sınavına hazırlanıyor değil mi kızım? Evet. Evet. Çalışması Deniz bu işi seviyor. Daha da çok ileriye gitti artık iyice arka fonu falan güzel yaptı. Evet. Haftaya ne yapacağız? Yine bir sanatsal çalışma yapacağız böyle dostum. Boyama tabii, renkleri, renkli dünyanız oluşacak Eros. Yani renklerle ilgili çalışmalar yapacağız. Perspektif onlar sonra.